Bugün Minecraft'ta canlar seviye atladıkça yeni Transformers'a dönüşüyoruz. Neredesin?
Dur la, su içiyorum.
Nerede gölet var la? Ha, gerçek hayatta içiyorum pardon. Ee, öyle bir şey vardı mı doğru? <laughs> Ben bu sandık niye boş? Oo, bu köylülerin hepsi tembel canlar ya. Oha bu ne biçim ev oğlum?
Oğlum adam Minecraft'ta su içiyor, içi. Ben niye Minecraft'ta su içeyim la?
Hüseyin gel gel. Benim ev. Senin evde olabilir, ikisi de oluyor.
Gayet iyi. Gayet iyi abi.
Bak şuraya bir yatak.
Kafamı soksam yeter.
Bak çekil bir. Şu kenar alayım.
Yeter abi.
Heh. Bak şuraya bir yatak. Ne yapıyorsun? Dur bir. Şuraya bir ya- Oğlum bir dur lan. Al elini öyle kal. Al. Al. Al.
Ya sana bunu sokarım şimdi ha. Gel.
Yürü git. Şimdi Hüseyin bizim level atlamamız lazım.
Yo.
Oğlum ya o şey toplu kırma modu yok.
Evet. <laughs> Aa.
O olmayınca çok eksik hissediyorum ben ya. Harbi diyorum ya. Şimdi iki tane.
Tüm keyif kaçıyor oyunun.
Evet evet. Şu şöyle tık tık. Hemen şundan bir tane daha toplayayım bir dakika.
Hadi bana çabuk şey getir. Odun.
Yok.
Nasıl yok?
Ben bir de kendime yaptım.
Ne demek yok?
Seni umursayamam bu saatten sonra.
Oğlum ne diyorsun lan?
Hiç de umursayamam. Şimdi canlar benim biraz da... Aha bir dakika demirci var lan. Vallahi demirci var.
Ya hayır ya. Ya hayır ya.
Bu ne lan? Hop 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 hop. Hiçbir alta yaramayan şeyler çıktı. Hiçbir alta yaramayan şeyler çıktı oğlum. Obsidyen çıktı, obsidyen.
Ha.
Ekmek çıktı.
Ah senin olsun.
Ne verdin lan? Balta mı verdin?
Ha.
Ne yapacağım oğlum baltayı?
Gönlümden koptu. Sana hediye etmek istedim.
Gönlüne. Hemen şunları bir kırayım.
Oğlum niye öyle diyorsun ya?
Ağlama işine bak. Şimdi bizim, ben bir şey diyeyim mi? O yapacağım şeyi unuttum. Bizim dört level olmamız lazım. <laughs> ben ben onu unuttum oğlum.
Bana ne?
Madeni, vallahi madene gidiyordum ha dümdüz.
E yap o zaman. Odunum yok.
Hani hızımı alamadım anlık. Biraz aslında bir, az daha taş toplamam lazım. O dur. <clears throat> Nem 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 nem. Tamam. Yusuf Emir'den hızlı level atlayacağız canlar. Orası kesin.
Niye?
<laughs> Hüseyin vur vur ya.
Niye gülüyorsun oğlum?
Çekinme vur. <laughs> Çekinme vur diyorum.
Ne diyorsun la? Kime vurayım?
Hop demir. Bir dakika lan. Sen vurmuyor muydun demir goleme?
Hayır.
<laughs> Oğlum demir golem hasar yiyordu az önce.
Yo.
Bak ayıp yaptın. Senin bu yaptığın ayıp. Ben hızlıca
Böyle aşağı montaj derler.
Ben hızlıca level atlayacağım. Yemek ah.
Ay.
Ne oluyor lan? Oğlum ne yaşıyorsun?
Ayo.
Hüseyin çok garip ruh hallerinde şu an.
Önce sana ben yapıştıracağım.
Ne diyorsun oğlum? Dengesiz.
Ben Hero, ben Herobrine.
O yanlış seri. <laughs> O yarım saat sonrakinde konuşuruz.
Eyvah eyvah. Hayır, onu, onu yarım saat sonra diyeceğim.
Bu arada level kasmanın biraz daha rahat bir yolunu bulmuş olabilirim. Tamam.
Ne?
Ee, Ceylan <laughs> kesiyorum burada ben.
Kaç levelsin?
Ee, iki oldum.
Seni birazdan şoka sokacağım.
Yok canım, o kadar hızlı level atlamış olamazsın ya.
Sadece bekle, tamam mı? Sadece bekle. Sadece bekle.
O kadar hızlı atlayamazsın. Yok inanmıyorum. Oğlum bu ceylanlar çok hızlı kaçıyor ya. Tamam sinek öldürdüm, o da X P veriyormuş. Şimdi benim canlar balık. Aha. Vallaha balık. Balıktan da hızlı level atlarız.
Ee, kaç levelsin?
iki yirmi.
Güzel.
Niye? Sen kaçsın? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ya ama bu dönüşmüş bile ya. Ben çok yavaş kaldım. Ben...
Aç vuruyorum.
Sen bir şey diyeyim, bayağı sağlam vuruyorsun. İki buçuk kalp falan vuruyorsun. Sen güzel vuruyorsun oğlum. Bu arada...
Ben benimsin şu an.
Y- yok.
Bırak.
Yok. <laughs> Ya şerefsiz.
İşte bu.
Ya oğlum. Bir şey diyeceğim. Benim bu arada maden toplamam lazım. Benim bir şekilde level atlamam için.
Çok da fifi.
Tamam güzel cana. Ben buradan şimdi biraz daha rahat rahat işimi hallederim. Aha kömür. Tamam dört level olacağım birazdan inşallah.
İnşallah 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 inşallah. Tabii tabii tabii.
Bakalım.
tabii.
Şu an üç oldum. Güzel.
Sen olana kadar ben elli level olurum.
Ama sen de... Of, ölüyordum.
Oğlum o kadar kötüsün ki.
Ölüyordum. Bugün biraz yavaş başladık. Yani bugün biraz yavaş başladık. Hakkını yemeyelim.
Ama olsun bak, hızlı giden atın.
Yok onu, o deyimi burada söylemeyelim. <laughs> Git onu başka yerde konuş. Aha.
Niye oğlum? Deyim de atasözleri, bunları bilsinler.
Bakır. Ver. Güzel. Şimdi biraz taşım var. Ya hala dört level olamadım.
Oo, sana desem ki sekiz level oldum, inanmazsın, ben de inanmam.
Ben de inanmam yani aynen.
Ben de inanmam zaten.
Şu an ben toplamaya çalışıyorum hala da çok toplayamıyorum ya. Ben bakır topluyorum şu an.
Bakır peki sana X P veriyor mu? Dayı? Sen niye topluyorsun?
Isıtınca X P veriyor ya.
E, ısıtınca ben alırsam ne olacak?
Sen alamadan ben <laughs> alacağım.
E şimdi sana T P olsam, ısıtırken sen ben alsam.
Aa, çok çok ayıp edersin.
Değil mi işte? O yüzden T P oluyorum.
Ya bence de çok ayıp edersin yani.
O yüzden T P oluyorum. Sus.
Sus lan, dört level olacağım şimdi zaten.
Ee, şu bu arada bu acıkıyor ve açlığını doyuracak ne var bilmiyorum.
Ha, onu enerjon kristal almamız lazım.
Ekmek yemiyor.
Bir dakika şöyle atayım.
Nasıl alacağız?
dört oluyorum bir dakika lan ses. Hop. Oo, bir dakika oğlum bu iyiymiş. Aha, dönüşebiliyorum. Süper, motor oldum.
Motora mı? Motor mu oldun?
<laughs> Motor oldum.
Nasıl oğlum? Kim motor yaptı seni?
Oo, bir dakika Cana, ben bir yemek alayım.
Oğlum hangi nasıl motor oldun?
R'ye bastım. Hop. Tamam, bu güzelmiş. Şimdi tuşlara bir bakalım. Şimdi canlar, elimiz boş olması lazım. Z'ye basınca lazer, G'ye basınca ne oluyor? G'ye basınca bir şey oluyor, anlamadım. Ha, yumruk. Ha bu. Oo, bir. Bakayım kaç vuruşta öldürüyorum. Aa, ben niye ona vurdum? Kafama tüküreyim, ona vurmamam lazımdı benim. Şimdi canlar bunlar yok çünkü bunları almamız gerekiyordu. Hop hop G, tamam.
Vın.
Oğlum Wayne Miner var zannettim.
Üzerime bin, üzerime bin, üzerime bin.
Oğlum oyun çöker möker şimdi.
Bin.
Binemiyorum.
Sus ve bin. Senin ben kalıbına tüküreyim o zaman.
Bin binemiyorum. Vallahi binemiyorum, çok üzüldüm. Bak şu savaşın hiçbir anlamı yok Yusuf Emir.
Niye?
Ya ben buradan topuk çünkü. Sen de beni yak.
Ha diyorsun ki ben bir eziyim diyorsun. Aa!
Yok. Ben ticaretle uğraşmaya gidiyorum diyorum. Hızlı level atlamak için.
İnanamıyorum. Kolpa lavuğu seni.
Sen ağlayabilirsin. Ee, ben köydeki bütün <laughs> buğdayları çaldım, yeni köy aramaya gidiyorum.
Yazıklar olsun.
Oo!
Dur. Canlar buradan X P kasarız.
Oh my god.
Canlar buradan X P kasarız.
Kasma X P falan.
Ama bunun mermisi biraz az sıkıyor sanki. bir, iki. Ateş edemiyorum. üç, dört. Tamam güzel. dört vuruşta bir pillager indirebiliyorum. bir.
Güzel.
Hayır. Hadi. Oğlum. Oo burada bay... Aa acıktım. Energon şart. Energon şart. Dur.
Oy oğlum bir hız yapıyorum var ya. Üf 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 üf. Eyvah öldüm mü?
Tamam.
Aa motordayken şey, ölüm şeyi hasar yemiyorsun.
Düş basar yemiyorsun evet.
Evet.
Bu arada altı buçuk level oldum. yedi level oldum.
Patlamaz. Ney?
yedi buçuk oldum.
Oğlum ben ben çok mu geri kaldım ya?
Ben bir de daha köy bulmadım köy. Ben şimdi bir köy bulayım, sen o zaman gör beni. Can elbet bir köy buluruz ya. Minecraft'ta köyler bol yani. Yani tek sıkıntı şu an arada bir şey olması. Bu mermi biraz az vuruyor yani. Bu karakterde biraz pasifist gideceksiniz ya. Aha tamam. Ben sekiz level olurum burada. Hop. yedi elli. yedi altmış. Hadi. Hadi. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Hadi. yedi seksen. At şunları. Hadi. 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 Atladım hadi. Bir dakika. Hadi. Atlayamadım. Atlayamadım benim bir.
Ne diyorsun ya?
Adam burada atlarım. Burada atlarım. Gelin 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 gel gel. Oo! Ne oldu? Ben bunu bilmiyorum. Bu ne oğlum?
Ne oldun?
Bilmiyorum. Hop. Aha! Çekici var.
Ben yedi levelim.
Başka neyi var? Ha gene lazeri var.
Sana bir şey göstereceğim.
Yok gösterme. Rakun ne bakıyor? Al. Bir şey değil mi? Bu ne aracı oluyor peki? Oo oğlum bu ne lan? Askeri tip araç oluyor bu.
Ya bu ne aracı ne ya? Bu adamın cehalet beni bitiriyor ya.
Oğlum S U V diyebilir miyiz buna? Öyle bir şey galiba. Dur bakayım.
Aynen S U V kardeşim aynen.
Hop güzel. Bir şey değil mi şu an?
Oy!
Bunun çekici var oğlum.
Oğlum bu ne lan? Oğlum bu arazi aracı.
Ha? Hadi. Gel. Gel. Oğlum iki vuruşa şey öldürüyorum. Pillager. Fazla iyi.
Of. Oğlum bunun lazeri çok güçlü.
Ben çekici kullanıyorum. Çekiç çok daha iyi bence. Hadi. Oo dur. Gel bakayım. Gel bakayım. Tak. Sen nereden geldin oğlum? Bak bayrağım var. Köyüm, köye gelmeyeyim. Üzerim seni. Nereye gidiyorsun? <laughs> Sen ne tuşa bastın patladın?
Taktik de o. Taktik hepsi taktik.
Oğlum bak üzerim seni. Oğlum bak ölürsün. Bana bulaşma. Aynen.
Niye?
Aynen. Kaç canın var?
Sana ne?
Senden yüksek canım olduğu kesin, yarım saattir ateş ediyorsun bana.
Bu araba çalışmıyor. Araba çalışmıyor. Araba niye çalışmıyor denizin altında?
<laughs> Neden? Aa, neden acaba? Tartışalım mı?
Yeter be. Yeter.
<laughs> Energon şardımı içerim. Bu arada canlar benim bir şekilde bir süt bulmam lazım. Yani köye gelirsem bu halde büyük ihtimalle savaş çıkar. Yani
Savaş ben zaten çıkarırım sana karşı, sıkıntı yapma.
ki büyük ihtimalle çıkar yani. Ben şu an bir şey diyeyim mi? Aa, çektim altıma arazi aracını geziyorum. Benim kafam rahat. Sen öyle kıytırık kıytırık level kasmaya çalış. Ben böyle pillager kulesinden pillager kulesine geçiyorum. Haberin olsun.
Blok kırabiliyor muyum? Kıramıyorum.
Okey tamam okey to.
Üzdü. Blok kırabilseydim çok tatlı. Ara böyle vursam mesela şu şekil. Yok vuramıyorum. Gerge... Aa, ne yapıyorum oğlum ben? Gergedanlara da alsam çok mu sıkıntı çıkar? bir. Ha. iki.
Yani çıkar mı çıkmaz mı onu gergedana sor bence.
üç.
Ben bilemem.
dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Ölmüyor bu. Cana çekice başvuracağız. Oha. <laughs> Kafasının ortasına atladım. <laughs> Aşırı iyi.
Kafasının ortasına mı atladın?
Ben vallahi şu an bundan fazla memnunum. Biraz vuruyorsun gergedan. Ama anca senin kalıbı ben keserim. Gel. Gel gel. Aynen. Tamam süper.
Ya bunun uçan versiyonu yok mu kardeşim? Ben uçan istiyorum ya.
Vallahi ben de istiyorum da her şey olmuyor ya. Hani.
Yazık.
<laughs> Aha köy buldum. Aa bir dakika. Benim o köye gidersem canlar savaş çıkar. O köye gidersem savaş çıkar. Benim aslında böyle bir demir falan bulmam iyi olur ya. Sen gergedan kral mısın? Ne ölmüyorsun yarım saattir vuruyorum vuruyorum. Şimdi bir dakika canlar benim ee, şey bulmam lazım. İnek. Aha inek buldum tamam. Ve demir buldum mu bitti. Tek demir bulmam lazım. Ama demiri nereden bulacağım oğlum? Mağara iniyorum ya. Yani Transformers olarak madene gidiyorum ya. Düştüm durumlara bak. Harbiden demirim yok. Ve burada da demir yok. Ama kömür... Aa dur, level atlamak için kömür kullanabilirim evet. Ya canlar çok tatsız bıraktık o eşyayı orada ya.
İyi ki de bıraktım be.
Ya oğlum dalamıyorum ya şeylere. Köye gidemiyorum şu an. Üstümde efekt var. Hani ö- aha bunları kırayım. Vallahi olur. Kazma hızım artmış sanki. Bir dakika bunu da kırabilir miyim? Yok kıramıyorum, üzdü. Hop. Hmm, canlar denemekten zarar gelmez ya. Bir tane çiftçi köylü bulup hemen kaçabiliriz duruma göre. Baskın oldu ya. Dur aa biraz daha buradan saman balyası lootlarım öyle giderim. Aynen bu köyü de baskıncılarla bırakırım.
Oğlum baskıncılardan loot alabiliyor. Aa, hay böyle işe ya.
Canlar bu saman balyalarını çökelim. Ya baskıncılar gelmeye başlar bu arada birazdan.
Eyvah. Baskıncılar inşallah sana. Neyse.
Ayıp ediyorsun. Hop. Aha. Aha biraz daha saman balyası.
Kaç levelsin? Lavuk seni.
On buçuk.
Lavuk sor.
On buçuk. On buçuğum zoruna mı gitti?
Ne güzel.
Ben bir şey diyeyim mi? Tekte böyle sekiz on level atlayabilirim büyük ihtimalle. Çok fazla saman balyası topladım. Canlar yeni köy, aray- köy arayışı. Hadi bakayım. Bu köyü baskıcılarla bırakıyorum ben. Ben yeni köy arayacağım. Yalnız o köyü de bulursak var ya acayip iş yaparız şu an. Çok alakasız saplingler envanterime geliyor. Sen ne oldu? Kaç levelsin sen?
Oo!
Tam bir şey dedi ya.
Oo.
Benden uzak dur yeter.
Niye? Ne olduğumu görmek istemiyor musun? Ezik seni ha. Ezik fukara seni ha.
Hayır görmek istemiyorum.
Ezik seni.
Ben dağdayım şu an.
Eziksin ki oğlum sen. Bana ne?
Bir dakika.
Oy bunun silah fena.
Oğlum ya ben şu an var ya köy arayacağım diye. Hayır.
Oha bak bu diğer şeyler de oluyor mu? Çimen kırabiliyorum. Şey çimen diyorum yaprak.
O bende doluyor.
Ya ama.
Yani oyunu yarım yamalak oynarsan.
Ya sus oğlum, bir tane koyacağım şimdi sana ha.
Ağlama.
Kes.
Şu an arazi geziyorum ya. Bir tane köy be abi.
Bak asla hay- Aha solda portal buldum. Bu nasıl bir ağaç la?
Kaçta?
Çok garip bir ağaç buldum da. Hadi be oğlum bir tane köy. Neyse bir inek kesiyorum ya. Canlar bu elimizde bulunsun. Hadi bakalım. Buradan hızlı level atlarız zaten. Hayvanlar burada dolu. Hemen on bir level oldum mesela. Aynen. Tık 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 tamam. O zaman rotaya devam. Bizon kessem mi? Bizon iş yapar mı bilmiyorum şu an. Şu an canlar bizon kesip kesmemek arasında gidiyorum. Hop kazara. G'ye basacağım diye chat açıyorum kazara ya. Hadi. Tamam. Ben canlar bu bizonlardan level kasarım. on bir oldum. Süper. Bak kaçıyor. Kaçan hayvanla uğraşmayız. Kaçan hayvanla uğraşmayız canlar. Hadi bakayım.
Niye? Sen benden kaçıyordun, ben uğraşıyorum.
Ya çok komik gerizekalı. Oha köy dışında her yer buldum ha. Hop çekil koyun. Çekil koyun. Aha köy buldum. Vallahi köy buldum. Şimdi canlar şu köye gidelim. Evet aha kolay gelsin. Al bakayım şunu. Tık bir daha. Acıma. Bekle. Git lan. Çekil. Heh tamam. Tık. Canlar. Anam yapışkan tuşlar aktif oldu. Heh, güzel. Bunun biraz tadını mı çıkarsam? Dur biraz daha level kasayım canlar. Hop hop hop. Tamam. Biraz daha level kasayım ben dur. <laughs> Tamam. <laughs> Yusuf kaç?
Beyni kim tutar? Vay anam.
Kaç levelim tahmin et.
Arkamda çekileyim polis var. Ne diyorsun ya?
on beş levelim.
Ne?
on altıda direkt bir sonrakine dönüşüyorum.
Lan nasıl o kadar oldun?
Ee, sabahtan beri köy köy gezip buğday lootladım.
Ya ama sen oğlum bu oyunun hiç eğlen... Sen hiç bu oyunu anlamamışsın. Sen bu oyunun mantığını hiç anlamamışsın.
Ee, sen sabahtan beri öyle mal gibi dolaş, tamam mı?
Ben ben Bumblebee'imle mutluyum, tamam mı? Sen kapa çeneni, ne olacağını umuruna değil. Bumblebee hepsinden daha iyi bir şeydir.
Ağlayabilirsin.
Ne o? Ne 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 diyor onlara bunlara? Transformers'tır, tamam mı? Kudurmaya devam et, çıldır. Hömkür lan!
Sen ağlayabilirsin. Ben biraz daha buradan buğday toplayacağım.
Hadi lan oradan. Hadi yürü git lan oradan.
<laughs> Canlar çok tatlı ya.
Eşek seni.
Hop hemen şöyle. Güzel bir şey diyeyim. Şu an düşünün o kadar hızlı bir şekilde ilerledim ki. Bak ilk başta bir canlar zorluk çektik. Ama şimdi ne oldu? Bir anda hızlı hızlı level atladık falan. Güzel oluyor böyle şeyler. Tatlı oluyor aynen. Hop. Bir şey değil mi? yirmi saman balyam daha var.
yirmi saman balya mı var?
Hemen bir golemle versus. Kim alır? Golem alıyor.
Ne bileyim ben.
Golem alıyor. <laughs> Golem alıyor oğlum. Golemle versus atma direkt düz. Tamam. İyi hiç olmazsa. Aa demiri toplayamıyorum. Ver şunu. Heh, tamam. Güzel. Ben, ben biraz daha rahatım artık. Hatta dur bakayım. Direkt level atlamayı denesem mi? Ne kadar? beş saniye rejenere. Bu ne? Aa doğru, ben bunların rengi değiştirebiliyorum. Tamam canım böyle şekil olduk. Köylü. Lan köylü. Köylü. Aa, aa dur böyle alayım. Hop. Canlar. <laughs> Optimus Prime oldum.
Oğlum sen nasıl Optimus Prime oluyorsun ya?
Hüseyin on sekiz levelim.
Ebesinin...
Oğlum ben sağlam level kasmışım ya.
Yeter lan. Konuş.
Ben harbi çok sağlam level kasmışım.
Konuş.
Oğlum bak bıçak var elimde. <laughs> Gel lan buraya dur. Ha? Ha? Oğlum. Hadi sende roket var. Bende yok mu? Gel lan düz V S gel. Neredesin? Lan kaçma oğlum. Bak ayıp ediyorsun ama. Delikan.
Yeah!
Oha, bu kadar hızlı kaçan canlı görmemiştim. Tebrik ediyorum. Bayağı hızlı kaçıyormuşsun. <laughs> Oğlum bak ağaçların üstünden get sekme öyle.
Ben her zaman hızlı kaçarım.
Ağlatırım seni. Gel bıçak al. Oha ne biçim vuruyor lan.
Ne oldu lan? Ha? Ha kaçma!
<laughs>
Kaçmasana lan ya! Kaçma!
Çok pis kaçarım. Ah! Lazer mi sıkıyor?
Oğlum Bumblebee her zaman daha iyi, kaçma.
Ya ayıp ettin ya.
İşte!
Ayıp ettin ya. Harbiden çok ayıp ettin ya. Dur bakayım ben buradaki köylülerle tekrar takas yapacağım. Daha gidiyorum acaba, onu deneyeceğim. Bir Dur bir yirmi olmayı deneyeyim bakayım mesela.
Besin hala adam takas deniyor ya.
Gel bakayım. Aa buna takas yapamıyorum. Takas yapabileceğim bir köylü var mı benim burada başka? Mesela sen deri istiyorsun. Al şöyle. İki tane zümrütüm oldu. Oğlum sıkıştım buraya. Heh. Demirciye de bir şey verilmiyor ki arkadaş. Aa dur. Sen güzel bir şey satmıyorsun. Kır şunu. Tekrar koy. Biriniz meslek alsın artık. Meslek al artık. Ha tamam, böyle bir şey yapabiliyorum. Durun cana bir şey deneyeceğim. Yani bu yaptığım çok riskli bir hareket ama denemezsem içimde kalır. Aha.
Dene.
<laughs> Oğlum çok iyi durdu. <laughs> Dur. Canım buradan bayağı bir gitmem lazım. O köyü çünkü algılayacak bu. Şöyle gittim. Al. Al. Mesleğini al. Oraya mı gideceksin harbiden? Oha. Şu mesleği alır mısın? Arkadaş beni... Neyse git ya, kömür var burada, ben kömür kazarım. Ayar oldum şu an ya. Azıcık buradan level kasayım canlar. Bakayım yirmi olunca daha devamı geliyor mu? Onu denemek istiyorum şu an. Biraz kazayım. Bu köylü ne yapıyor? Bu köylü harbi ta buradan canan köye gidiyor şu an.
Senin adam tüccar.
Oğlum.
İşi o.
Adam ta nereden nereye gidiyor ya? Bir daha deneyeyim. Hemen şu köyün ortasında bir tane daha komposter. Biriniz meslek alın artık. Hemen bir energon şart. Şunu kır. Heh. Adam vallahi yürüdü buraya kadar. Helal olsun. Al bakalım topuk. Şimdi cana buradan. Bak bu köylüyü şuraya götürürsen buradan algılamaz. Aynen. Ya oğlum aldım köylüyü aracın içine taktım.
Oğlum ne yapıyorsun sen köylüye? Adam isteyerek mi geliyor senin yanına ya? Böyle bir şey olamaz. Adam sana ne açtı? Gelmesin.
<laughs> Dur ben bunu var ya.
Bın. Bumblebee en hızlı arabadır. Otobo otobot muydu bunlar?
Şimdi canlar. Yatak verdim. Yuh! Yuh! Yuh be abi.
Oğlum sen varsın lan burada.
He?
Sen varsın burada.
İnek mi buldun?
Bizon buldum.
Çok komik gerizekalı. Cana bir daha deniyor. Hadi bakayım. Hop. Oha be! Ben şuradakileri kesiyorum canlar. Şuradaki plajları keseceğim. Oğlum adam iki yüz blok ötedeki köye gidiyor şu an.
Adam evini özlemiş la.
Vallahi evini özledi adam ya. Şunları da at. Heh tamam. Gene banner var kafamda. Tamam bu da öldü. Hadi. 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 Bekle lan. Senle, senle birebir ilgileneceğim. Bekle. Aha. Yaktım çıranı. Oğlum bak komut açıyorum kazara. Gel lan. Gel lan. Gel. Gel. Oy!
Ne oldum? Lan Megatron oldum. Woo!
Oğlum ne?
Oğlum bu gittiği kadar gidiyor bu arada büyük. Hüseyin neredesin ha? Hüseyin Emir.
Kaç.
Pembe Megatron'dan kaçamazsın. Lan oha! Neredesin?
Fake attık, kaçarız.
Nasıl kaçacaksın? Uçabiliyorum ben. Ha Yusuf Emir?
Gel buraya.
Gel. Gel delikanlı gibi versus gel. Gel.
Gel bir kazanacağım ki.
Hayır. Hayır.
Kaç canım var?
Daha altı yedi kalbim var bu arada.
La hadi bas git oradan, böyle şey mi olur la? Ben böyle otobot mu gördüm hayatımda ya? Hadi git oradan ya, oynamıyorum.
Oğlum hala T'ye basıyorum, R'ye basacağım. Oh ne koydum canlar, fena.